Merhaba sevgili Oluşum Haber takipçileri, değerli izleyenlerimiz. Bugün yirmi yedi Eylül Çarşamba. Sizlere yapay zeka harikası ile günlük bültenimizle devam ediyoruz. Hemen güne Sığacık balık mezatı ile başlamak isteriz. Önce ihaleyi canlı yayın yaparak takip ettik. Ardından mikrofonu balıkçılara uzattık. Balık fiyatlarının neden bu kadar yüksek olduğunu sorduk. Ekonomik krizin onları da vurduğunu belirten balıkçılar yaptıkları ticaretten para kazanamadıklarını belirttiler. Mazot fiyatlarının, tekne gereçlerinin, av malzemelerinin fiyatlarından şikayetçi olan balıkçılar Oluşum Haber'e konuştu. İstanbul, Ankara'nın ardından şimdi İzmir'de Teknofest heyecanı sürüyor. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yürütülüğünce düzenlenen Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest'i İzmir'de kapılarını açtı. Milli teknoloji üretme ve geliştirme konusunda gençlerin ilgisinin artırmasını hedeflenerek bu alanda çalışan binlerce gencin projesine destek olan Teknofest'te sabahın erken saatlerinden itibaren ziyaretçiler gelmeye başladı. Açılışta konuşan T üç Vakfı Mütevelli Heyet Başkanı ve Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Türkiye yüzyılına sizler ve eserleriniz damga vuracak ifadelerini kullandı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır ise konuşmasında bu yıl üç yüz otuz yedi bin takım bir milyon yarışmacıyla dünyada eşi benzeri olmayan bir rekora imza attık. Teknofest kuşağının her daim himaye eden Sayın Cumhurbaşkanımıza, tüm paydaşlarımıza, özellikle T S K'ya huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum dedi. Dünyanın en büyük, Türkiye'nin ilk ve tek havacılık uzay teknoloji festivali Teknofest bugün İzmir Çiğli Havalimanı'nda saat dokuz itibariyle ziyaretçilerine kapılarını açtı. Sabahın erken saatlerine itibaren İzmirlilerin yoğun ilgi gösterdiği festivalin resmi açılış töreni ise saat on üçte gerçekleştirildi. Seferihisar'a dönelim. Tepecik doğalgazına kavuşuyor. Uzun yıllardır doğalgaz bekleyen mahalleli için çalışmalar yürütülüyor. Yerlilerin en çok yakındığı konulardan biri olan doğalgaz için çalışmalar hızla devam ediyor. yüz on üçün, yüz on sokaktan ve yüz on üçüncü sokağa kadar devam eden doğalgaz çalışması yüz on sekiz sokağa kadar da devam etmesi için görüşmeleri sürüyor. Evet, günlük bültenimizi burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki bültende görüşmek ümidiyle hoşça kalın.